Selam Canikolar, Tırpan Simülatör'e hoş geldiniz. Oyundan kısacık bahsetmek gerekirse elimizdeki tırpanı tıkladıkça strength alıyoruz. Bu arada hala kanala abone değilsen abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi oyuna geçecek olursak günlük ödül vermiş. Bir bakalım neler verecekmiş. O iki yüz elli gem. Gayet güzel. Şimdi şurada bir tane King of Hill diye bir yer var. Yani burada daha hızlı gelişiyoruz. Bunun için birazcık güçlü olmamız gerekiyor. Şuradan da yüz strength alalım. Ve spin varmış. Hemen spin'i de atalım. Şu pet gelirse mükemmel olur. Hadi bakalım. Ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek? iki buçuk K strength. Oo güzel. Yukarıdakileri pataklayabilir miyim acaba? dört K. Şuradan şöyle ö, ö, ö. Evet, sonunda bir görev başardım. Ve bir pet alma hakkını kazandım. Ama şu anda <laughs> petlerimize gelelim. Şu anda daha iyi bir pet. Oo, on çarpanı varmış. Oo güzel. Şimdi güzel bir şekilde. Yalnız ilginç olan bir taraf var. Bu çocuğu çok öldürdüğüm için büyük ihtimalle o çocuk beni oraya sokmayabilir. Çünkü o benden bir tık güçlü olmuş. Baksana. Şimdi bu beni sokmayacak büyük ihtimalle. Aa. <laughs> Bayağı öldürdüm çünkü. beş altı kere falan öldürdüğüm için onu şimdi yandaki kişiye öldürtmem gerekiyor, tamam mı? Evet, beni kovalasın. Kovala beni kanka. Kanka kovala beni. Ya. <laughs> Çocuk bütün intikamını alıyor benden şu anda. Aha, nanayı yedin kanka sen. Nanayı yedin. Sen rebirth atmayacaktın. Sen rebirth atmayacaktın kanka. Tırpanımız bayağı bir değişti. Görüyorsunuz kırmızı renkli bir şey oldu ama oyunda ilerlememiz için kesinlikle rebirth atmamız gerekiyor. Tamam, şimdi yeniden rebirth attık ve bize iki yüz elli gem falan vermiş olması lazım. Şu petlere bir gelelim. iki yüz elli gem var mı? Şöyle bir deneyelim bakalım. Çıkar kaç çarpan olacak acaba? Dog. Common bir pet geldi. Bakalım, korkuyorum. Bir çarpanı var. Allah seni ne yapmasın. Bir çarpan ne kanka? Evet, ödüllerimiz varmış. Ben hiç görmedim. Şunları bir alalım kanka. Oo, bayağı ödülümüz var. Birazdan efsane petler açacağız. Şimdilik böyle takılalım bakalım. Bir de pet açsak böyle. Dur bakayım şuradan neyle açabiliriz? bir K'dan açabiliriz hatta. iki buçuk K'lık ne kadar verecek bize? En azından bir onun üstünü vermesi lazım. Uncommon verdi kanka, çok kötü ya. üç. Ay gerçekten çok kötü. Tamam neyse, şu anda daha iyi petlere sahibiz. Ve altı yüz yirmi dört vuruyoruz kanka, şunları yok etmemiz lazım. Kill'in bir önemi var mı burada bilmiyorum ama kill çok bir önemi yok be. altı T. Wow, altı nokta dört. Şunu bir yok edeyim, o beni çok öldürdüydü. Tamam kanka. <laughs> Devam edebiliriz kaldığımız yerden. Aa, kaç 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 kaç. Aa, deş atıyoruz. Deş atabiliyormuşuz. Bütün noob'lar toplandık. Toplan. Ay. <laughs> Aa, iki yüz elli yedi Ama benim bir rebirth daha atmam lazım bence kanka. Biri bana çarptı galiba. <laughs> Kovala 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 kovala. Gel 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 gel. Bak birazdan ben onu geçeceğim. Ondan sonra ben onu kovalayacağım. <laughs> Lan nasıl ya? bir nokta yedi iken nasıl öldüm ben? Sen beni nasıl öldürüyorsun? Bura ne? altı K. Bu beni yok eder kanka. yedi K. Ben birazdan onu alacağım ama bekle. yedi farklı bir şey veriyor mu? sekiz K. on K iken ölmek de ne bileyim ya. Şimdi buraya bir bakacağım. Burada kaç alıyoruz? altı yüz kırk. Oha, bir buçuk milyon güç yapmış. bir buçuk milyon güç yapmış. Ama bir buçuk milyon güç yapmak o kadar da zor bir şey değil. Kimse yokken şu King alanında kasılayım biraz. Ama hemen gelecek o bir buçuk milyonluk güç yapan kesin. Şu anda inanılmaz bir savaş mücadelesi veriyorum. Görüyorsunuz yüz altmış iki milyon oldu. Diğer taraf kaç veriyordu? Bir de ona bakalım kanka. yüzde iki yüz, bu yüzde üç yüz. En kral yer burası. Anladığım kadarıyla evet, en kral yer burası. Ama orada alamayacağımız için en azından burada falan almaya çalışalım. Aha geliyor manyak. Geliyor delibaş. <laughs> Baksana. bir B gücüm var şu anda. Onun kaç B? iki B. Ay, bunun kaç B? yüz otuz iki B. Oo, tırpanımı görüyorsunuz. Tırpanım çok şekil bir şey oldu. Hemen göstereyim. Böyle yanarlı dönerli bir şey oldu. Evet, büyük bir savaş. Hala öldüremedim. Kanka niye ölmüyorsun? Kanka bir ölür müsün? Bakalım kim ölecek? Evet. Evet bebeğim hadi. Aha yok oldu. Evet, yirmi altı B gücüm var kanka. Ben burada oynarken herkese yol veriyordum ve kenarda yavaş yavaş takılıyordum ve herkesin gelip burada farm yapmasını sağlıyordum. Ama şu anda ben rebirth attım diye <laughs> beni kimse oraya sokmuyor. Dolayısıyla birazdan intikamım gerçekten çok acı olacak. O yüzden yavaş yavaş, özellikle şu yeşil olan bir tık kastıktan sonra
Dur oğlum ya bir yarasınız ya.
bizim amacımız şimdi bu yeşil olanı oyundan çıkana kadar kesmek. Onun için gideceğiz, başka bir yerde birazcık kasacağız. Burada bizi kastırmıyor. Git gel git gel falan çok uğraşacağımıza şurada birazcık kasacağız. Evet, rebirth atmış. Nerede o? Ya da oyundan çıkmış. Büyük ihtimalle oyundan çıkmış. Bak yine ben hiç kimseye karışmadan, normalde ben arkadaşı çok rahatlıkla keserim ama kesmiyorum. Evet bebeğim, başka serverda kastım. Şimdi normal bir server'a geldim. Bakalım benden güçlüsü var mı? Büyük ihtimalle yok. Kenarda böyle kendi başıma takılacağım. Bakalım karışacaklar mı? Direkt kaçtı.
何？お前はもう死んでいる。
Üzerime zıplayınca öldüreceğini zannetmesi. Şimdi ben rebirth attım ya. Bakalım bana kim karışacak? Ben kimseye karışmadım. Bak böyle rahat rahat takılıyorum. Yanıma gelecek olan var mı merak ediyorum. Bu arada burası boş. Hemen şurada birazcık kasılalım. Bir tane otuz üç B'lik bir arkadaş var. Bak geliyor. Tamam mı? Bu bana çok karışıyor. Birazdan intikam alacağım ama. Ciddi anlamda birazdan güzel intikam alacağım. Beklesin o birazcık.
Wow, çok güzel dash attı. Şimdi o orada kasıyor, ben burada kasıyorum. Yanıma geliyor. Gel bakayım kanka, gel. <laughs> Eğer onu geçersem nanayı yedi o. O yüzden beni yok etmeye çalışıyor geçmeyeyim diye. Ama bilmediği bir şey var ki ben ondan çok fazla rebirth atmışım ve ondan daha çabuk ilerleyeceğim. Birazdan büyük ihtimalle oyundan çıkacaksın. Hadi kovala kovala yakalayabileceğim mi? on iki çok az kaldı. Birazdan kim kimi kovalayacak göreceğiz. on beş, on altı. Aramızdaki fark bayağı düştü. Ona yaklaşacağımı anladığı için şimdi hiçbir şey yapmıyor. Ama intikamım çok acı olacak kanka. Bak rebirth atınca bana nasıl saldıracak iyi izleyin. Bu çocuk akıllanmıyor ya. Gerçekten akıllanmıyor. Ne yapacaksın gel. bir milyon gücüm var, ne yapacaksın? Ha? <laughs> Nereye kaçacaksın gel. Neyse yanında bir rebirth daha atacağım bunun. Bakalım şimdi ne yapacak. Şu anda bir milyon gücü var ve en güçlüsü bak hemen dışarı çıkacak. Bak iyi izle. Şu anda en güçlü olduğu için dışarı çıkıyor hemen. Şöyle arka rebirth attı, tamam. Şöyle kenarda duralım biz de. beş yüz rebirth atmış, beş yüz. Kanka madem beş yüz rebirth attın bu dünyada niye kasıyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Şimdi oyunda değişik şeyler oldu. Bir tanesi birini öldürdü diye bir katliam çıktı. Bak herkes birbirini öldürmeye çalışıyor. Özellikle şu arkadaş bayağı bir ortalığı karıştırdı. Bak şimdi normalde şöyle geleceğiz. Şöyle kenardan, heh, şöyle şu kenardan şöyle yapalım. Ama arkadaki arkadaş gerçekten sıkıntı. Oğlum bana saldırma bak, ben kimseye saldırmıyorum. Ne oldu? Ne oldu kanka? Ha öyle deş atmayla olmuyor bu işler. Gel çık sen. Bu arada şu arkadaşımız bayağı bir kapışmıştık onunla. Tamam, ondan sonra o bana bir şey yapmadı. Ben ona bir şey yapmadım. Böyle takılıyoruz. Heh tamam. Hadi git oraya. Deşçi Niko geldi. <laughs> Bayağı bildiğin deştim yani. Ortalık biraz durulursa biz de bir şekilde şimdi rebirth atmıyorum. Aslında rebirth atmam gerekiyor ama bu rahat durmadığı için rebirth atamıyorum. Eğer bunu bir durdurabilirsek veya oyundan çıkmasını sağlayabilirsek rebirth atacağım. Çünkü bu gerçekten bizi e, kasmaya izin vermiyor. Ne oldu? Az önce pataküte öldürüyordun bizi. Şimdi please not kill me falan filan yazıyorsun. Gel, az önce bizi öldürüyordun ama kanka. Şimdi bir deş atacağım tam üstüne bak. Tam kafasına deşliyorum. Bak iyi izle. <laughs> Evet. <laughs> Çok iyi. Ya ben rebirth atmam lazım aslında. Şu yirmi beş yapıp bir sonraki map'i görmem lazım. Tamam, bu bunu öldürebildiğine göre artık tamam. Ben rebirth atabilirim çünkü o bizi korur. iki rebirth kaldı. iki rebirth sonra şuradaki yere girmeyi düşünüyorum. Bakalım bu City World'de neler varmış hep birlikte göreceğiz. Kanka sen beni koruyacaksın şimdi değil mi? Geliyor kanka, saldır. Saldır. Kurtar beni. Kanka saldırsan ona. Ha, barış mı ilan ettik? Evet, yirmi beşinci rebirth attım ve diğer dünyaya geçmek istiyorum. Bakalım burada ne varmış kanka. Böyle kenarda durayım bakalım beni öldürecek mi? Aslına bakarsanız birinci dünya ile ikinci dünya arasında çok bir fark yok. Yani şurada polis diye bir şey var. Bizi öldürmeye çalışan polise mi söylüyoruz? Ne yapıyoruz? Bak burası yüzde üç yüz. Şu polis alanı yüzde altı yüz.
Ama yüz elli rebirth atman gerekiyor. Abo. Oyun bir tık saçma ya. Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz bak şimdi. Şimdi bizim pet açmamız için gem biriktirmemiz gerekiyor. Gemide ne kadar gemim var hemen bir bakayım şurada. otuz üç K gemim var. Peki otuz üç K'ya şuradan yirmi beş K'ya bir tane pet açsam nasıl olur acaba? Yoksa iki tane mi açsam? yirmi beş K'ya bir tane pet açayım. Benim en iyi petim on veriyor. Daha üstüne çıkabilir miyiz acaba? Ne geldi? Oha, Legendary geldi. İlk defa geldi bu arada. Kanka ne kadar veriyor? yirmi veriyor. Fena değil. Şu onluğu yok et, bunu koy. Basit bir şekilde anlatmak gerekirse tıklıyorsun tıklıyorsun, kılıcın gelişiyor ve geliştikçe de boost basıyorsun. Yani iki bin beş yüz boost'um varmış benim yirmi beş rebirth attığım için. Şu bölümü geçince mesela şu anda bir B alıyorsam elli iki B'ye geçince daha farklı alacağım. Şimdi ne kadar alıyorum? iki B. Her bu yeşili doldurduğumuzda iki katı alarak o şekilde devam ediyoruz. Şunların güçlerini gerçekten merak ediyorum. Oyunda trade denilen hiçbir şey yok. Yani trade yapamıyorsunuz. Tamamen kendiniz kasacaksınız ve kendi kendinize gelişeceksiniz. Ama şöyle de bir durum var. Eğer oyuncular birazcık güçsüzse yani oyundan pek zevk almıyorsunuz. Yani bir tık böyle aranızda bir kin, nefret falan bir şeyler oluşması lazım. Bak az önce biz bununla bir, bayağı bir kapıştık. Tamam, ay özür dilerim. Özür dilerim bebeğim. You can come in diyorum. Yani buraya gelebilirsin diyorum. Çünkü yanlışlıkla öldürdüm. Ha, dediğim gibi az önce bayağı bir kapıştık. Bu güçlüyken ortalığı kasıp kavurdu. Daha sonrasında rebirth attı ve e, masum bir kedi gibi kenarda kasmaya başladı. Çünkü bunun sebebi T'lik bir arkadaş vardı. Birilerini öldürdüğü zaman onu öldürüyordu. Bu şekilde birazcık uslandı açıkçası. Şöyle yol vereyim, ona da gelsin. Yani oyun bu şekilde. Bir daha oynar mıyım? Büyük ihtimalle bir daha oynamam. Ya oğlum gidip gelip benim kılıcıma niye çarpıyorsun acaba? Gidip gelip benim kılıcıma çarpma kanka. Ama e, ilk başta girdiğiniz zaman sarıyor. Daha sonrasında çok böyle bir sıkılıyorsunuz yani. Sizleri çok seviyorum. Oyun önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay. Ben çıkmadan şunları bir yok edeyim mi? Kanka görüşürüz olayı. Tamam mı? <laughs> Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Çok kötülük yaptım biliyorum. Farkındayım. Bir de deş atayım. Bir de deş atayım. Deş atayım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.